Şey merak ediyorum, hani Mehdi'ye tabi olacak, Mehdi Aleyhisselam'a tabi olacak 313 kişiden bahsediyoruz ya.
Evet.
Siz bir sohbetinizde de herkesin inanmak zorunda olmayacağını söylemiştiniz. Hani şu şekilde inanmayanın dinden çıkmayacağını söylemiştiniz.
Mehdi'ye inanmayınca dinden çıkmaz, evet.
Yani diğer hani çokça hani arkadaşlarımızla da konuştuğumuz zaman 313 kişinin içinde olmazsak ya işte o zaman cehennem midir bizim sonumuz diye.
Yok yani Kur'an'ı bir farziyeti yok Mehdi. Zaten mehdilik iddia edemiyor yani Mehdi zaten orada konu bitiyor. Ya ben Mehdi'yim diyemiyor. Ama bu vicdan meselesidir. Yani bir canhıraş, göğüs göğüse bir mücadele varken peygamberin hadisleri tıpatıp aynısıyla çıkmış. Birebir. Yani ne dediyse çıkmış.
Evet.
Ve diğer yönden de tam bir ittifakla uyum var. Ve hakikaten başarılı bir çalışma var. Ve neticede alıyorlar. Ben şahsen böyle bir cemaati seyretmem. Var gücümle gider, gayret ederim, yardımcı olurum. Yardımcı olmuyorsam nasıl açıklarım? Açıklayamam. Yani şimdi bazen haram durumdan oluşur. Mesela bir amca vardır, perişandır, araba çarpar adama. Yerde can çekişir. Şimdi onu orada kurtarmak farz olur.
Evet.
Yani bu Kur'an'da yazmaz. Ama farzdır yani orada farz oluşur. Şimdi İslam alemi perişan vaziyette. İslam alemini kurtarmak farz. İslam alemi parça parça olmuş. Birleştirmek, bir araya getirmek farz. İslam aleminin başına bir manevi lider seçmek farzdır. Bunun için gayret etmemek haramdır. Müslümanların birleşmemesi çok kötü bir netice meydana getirdi. Bunu herkes gördü. Birleşmesi için gayret etmek farzdır. Şimdi bunu yapmaya zaten harama girmiş oluyor. Ama mesela bakarız, başarılı bir cemaat var. Başarılı, faydalı bir çalışma yapıyor. Vicdanen, aklen desteklemenin faydalı olacağını bile bile ben bunu yapmıyorsam bu haram olur. Yani bu çok açık.
Evet.
Ya mesela farz edin ben Bediüzzaman'ın zamanında olsam Said Nursi Hazretleri'nin. Bakıyorum en mükemmel çalışmayı o yapıyor. Şimdi ben desem ki yani Kur'an'da var mı Said Nursi'ne yardımcı olmak? Bulamam. Ama Allah bize vicdan vermiştir. Vicdana uymamak haramdır. Vicdanına ömür boyu uymayan adam cehenneme gider. Vicdanının sesini dinlemeyen adam cehenneme gider.
Evet.
Bediüzzaman O mübarek insan var gücüyle gayret ediyor ve hapse giriyor, eziliyor, hakarete iftiraya uğruyor. Dese ki adam ya bu çok tehlikeli bir insan, talebeleri de tehlikeli. Yani bunlar çalışma yapıyor ama bunlardan uzak durmak benim ailem açısından, evliliğim açısından, çocuklarım açısından hayırlı olur, okulum açısından iyi olur dese bu haram olur. Orada o insana yardım etmeleri gerekir.
İnşallah.
Yani bunun çok samimiyetsiz ve çok çirkin olduğu, haram bir fiil olduğu görülüyor. Yani bu anlaşılmayacak bir yönü yok. Değil mi?
Evet.
Tabii inşallah.
Mesela Bediüzzaman diyor ki ben ateizme, komünizme karşı, dinsiz felsefeye karşı şu anki imkanlarla en iyi mücadele yapıyorum diyor. Şimdi ben bakarım. Benim onun gibi bir gücüm var mı o dönemde? Benim öyle bir gücüm yok. O şahsın gücü var mı? Var. Ben ona yardım ettiğimde mükemmel netice alan bu insana iyi bir katkıda bulunacağım mı? Bulunacağım. Bu farz olur işte. Böyle bu tarz kendinden farz oluşur. Yani net aleni farz oluşur. Aksi haram olur. Ya bunu Kur'an'da, hadiste aramaya kalksak buluruz, ayrı mesele. Yani şu tam anlamıyla buluruz. Genel anlamda bulunur. Mesela Kur'an'da genel anlamda mesela zulümden kaçının diyor Allah. Zulümü biz gördüğümüzde eğer zulüm yapıyorsak harama gireriz. Zulüm şudur diye tek tek yazmaz mı? Onu biz biliriz yani zulümün ne olduğunu. Mesela Bediüzzaman'a yardımcı olmamak o dönemde zulümdür. Yani zulümdür ve haramdır yardımcı olmamak. Yardım etmek de farzdır. Yani ikinci bir şey olmaz. Adam yok kardeşim ben daha iyi bir çığır açtım diyorsa onu göstermesi lazım. Olmadığına göre. Değil mi? O zaman ona uyacak işte.
İnşallah.
Şimdi ben mesela biz faaliyet yapıyoruz. Benim ayarımda bir faaliyet olsa, bakın yemin ediyorum, Allah adına yemin ediyorum. O kişi kimse gider ayağının ayakkabısını çıkartırım, ayağının altını öperim ve peşinden giderim. Ya emret derim böyle karşısında el pençe dururum. Böyle bir faaliyet yapan cemaat yok. Ya Allah razı olsun güzel faaliyet yapıyor ama yani Darwinizme, materyalizme, komünizme karşı ilmi ve doğrudan vuran başka bir cemaat yok.
Bu kadar kapsamlı yok. Evet.
Yok yani. Yani var çok flu. Yani çok çok flu. O anlamda Bediüzzaman zamanında da vardı faaliyet yapan cemaatler. Gruplar vardı ama flu, zayıf. Yani Bediüzzaman 1000 ise onlar mesela 3, 2 yahut 20, 30. Ama ben 1000 varken 30'u tercih etmem. Allah'ın rızasının en çoğunu ararım. En çoğu ondadır. Ben de zaruri olduğu için şu an bu arkadaş grubumdan faaliyet yapıyorum. Yani daha mükemmel faaliyet yapan bir grup olsa, yani çok vicdansız olmak lazım. Niye bekleyeyim? Ne kadar güzel ya. Yani bir insanın mürşidinin olması çok güzel. Var gücümle gider yardımcı olurum yani. Niçin ayrı bir şey gideyim yani?
Tabii. İnşallah.
Böyle faaliyet yapan bir insan yok.